Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Roblox'ta Fashion Famous güzellik yarışmasına katılacağız. İkinci defa, yani Fashion Famous'ın ikinci bölümündeyiz. Bakalım bu sefer hangi kostümleri, hangi kıyafetleri giyeceğiz. Merak ediyorum doğrusu. Ve kaçıncı olabileceğiz bu giydiğimiz kostümlerle. Ve ben bir dakika. Benim ekran böyle kaldı abi. Ne güzel, ne kadar da güzel. Neyse arkadaşlar, siz ana menüyü zaten biliyorsunuzdur ilk bölümden. Evet, bekliyoruz. Evet, yeni oyun başlıyor diyor. İşte tamam. Güzellik yarışmasına hoş geldin dedi. Ne isteyecek? Aa, prenses ya da kral istiyor. Tamam. Tamam abicim, kral yaparız. Hatırlarsanız arkadaşlar geçen videoda ben şey yapmıştım. Elsa ile katılmıştım. Heh, tamam, gel bizim karakter. Gördüğünüz üzere benim karakter de pro model oldu arkadaşlar. Şuradan hemen arkadaşlar şöyle kaslı bir şey <laughs> seçelim. İyice gaza geldim. Heh. Oh. Oğlum böyle katılayım mı? Her neyse. Şöyle şuradan güzel bir saç seçelim arkadaşlar. Böyle yakışıklı sarışın bir saç. Yok, beğenmedim. Aslında fena da durmadı. Her neyse. Süre kalırsa değiştiririz. Şimdi abi kral dediğin havalı, şık, yakışıklı bir şey görünecek. Şu olur mu? Heh, olabilir. Olabilir. Olur yani. Şuradan bir kıyafet bakalım. Arkadaşlar şuradaki kıyafet, şuradaki gardıropların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Oyunun parasıyla oradan istediğiniz kıyafeti seçebiliyorsunuz. Ben de 592 tane var görüyorsunuz. Biraz az yani. Video dışında bayağı bir kullanmıştım. Şöyle bakalım. Neler var neler yok. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu sevdiyseniz videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlara da en çok sevdiğiniz, yani benim oynamamı, videosunu çekmemi istediğiniz Roblox oyunlarını yazabilirsiniz. Ben de onları en kısa zamanda size iletmeye çalışırım. Şimdi abi, kral dediğin yani tam kral olacak, öyle diyeyim. Ama abicim burada tam krallık bir şey yok ki. Bu haksızlık. Burada Batman'li tişört var.
Oğlum doğru düzgün şey yok ki. Şuna bakalım. Olabilir. Bir de üstüne muhteşem bir şey, muhteşem bir üst yapıştırırsak tam olur. Böyle gideyim mi? <laughs> Abi çok kral gibi durmadı ama yani elimizden geldiğinde bu kadar yani. Koş işte bak, koş işte bak. La takıldım ha. Şimdi burada kral tacı var mı? Varmış. Hatta bayağı bir var. Bir dakika, şu saçtan kurtulayım ya. Saç beni iyice bozuyor. Heh. Şimdi daha iyi. Heh. Bir bakalım burada krallara uygun bir şey var mı? Şöyle bakalım. Yok ya. Peki. Şu saçı taksam nasıl görünürüm? Oo, bence tam yakıştı. Çok güzel. Bak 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 bak. Pembiş pembiş prenses yapıyor. Abi şöyle iş adamı yapalım ya. İş adamı yapalım. Yok istemiyorum. Şöyle iş adamı yapalım abi ya. Yani en azından kral değildir ama zengindir en azından. Üstümden çok emin olamadım ya. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani beğendiniz mi bu üstü? Açıkçası benim pek hoşuma gitmedi gibi. Takım elbise var mı ya şuralarda? Ha, takım elbise varmış bak. Ha? Lan giyinemedim lan. Lan? Lan? Lan ya. Ya çok berbat takıldım ya. Tüh. Evet. Londra'da, İngiltere'deyiz. Evet. Bugün Fashion Famous'taki, yani güzellik yarışmasındaki elemanlara bakacağız diyor. Evet. İlk olarak biz çıkıyoruz. Vay. Şuradan. Ne haber? Bu benim işte. Halay çekerim. Zıp zıp zıpır zıpır gelirim. Tamam yeter yeter. Şöyle merhaba de.
Umarım bir ilk üçe gireriz. Yani öyle bir hedefim var. Bak bu adam tam yapmış bence. Bence yakıştırmış abi. Bir şey değil mi? Bazı kıyafetler böyle benim olduğum yerde yoktu. Yani ben öyle hatırlıyorum. Adam böyle gardıroptan almış herhalde. Kızcağız güzel böyle tatlış pembiş bir kraliçe yapmış, prenses yapmış. Her ne oluyorsa işte. Böyle gül renginde güzel. Bak bak bak, kopya çekmiş. Ya nasıl diyeyim? Fena olmamış ama gözlüğü fazla beğenemedim ya. Yaz. Gözlüğü çıkarsa bir 3 ya da 4 verebilirdim. Abi bu ne lan böyle? Bu ne biçim kral? Tipe bak. Bıyıklara gel. Evet, Frozen geliyor. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Üstünü giymemiş sanki. Atletçe durmuş. Üstüne güzel bir şey giyseymiş. Roger arkadaşlar, burada benim para miktarım ve mor yıldızım oluyor. Neyse arkadaşlar, onlara sonra bakarız. Evet ve birinciler açıklanıyor. Birinciler ne? Bir tane birinci olacak zaten. Aa. Evet böyle ben... Oğlum şu tip nasıl kazanıyor lan? Çok saçma. Böyle kral mı olurmuş? Hiç yakıştıramadım herifi. Aşk olsun, ben o kadar uğraşıyorum. Her neyse. Hadi bir turcuk daha oynayalım, sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere danslarımız var. Yani işte hareketler çekebiliyorsunuz böyle. Bak merhaba. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tur kazandıkça bize belli bir miktarda para ve mor yıldız veriyor. Bu mor yıldızlarla seviye atlayabiliyorsunuz. Bakın ben şu an pro modeli Fashion Icon almam için 500 ile 999 yıldız arasında bir yıldız toplamam gerekiyor. Burada arkadaşlar arkadaşlarınızı izleyebiliyorsunuz. Oturma oturma. Bazen arkadaşlar bug oluyor. Yani o oyun tam başlarken oturursanız oyuna atmıyor size. Evet, yine oyun başlıyor diyor. Tamam abicim, geçer misin? Ablacım bana oradan bir soda ısmarlar mısın? Tanıyor musun? Gel gel. Wow, that Jack diyor. Bu ne demek ne? Her neyse. 4 dakikanız oluyor işte. İşte modelinizi yapmak için o 4 dakikanız var falan diyor. Ha. Evet, yine atletçe donca başladık oyuna. Koş!
Nasıl diyeyim? Bu oyun arkadaşlar, Roblox'ta bu oyun biraz da böyle erkeklere göre değil de kızlara göre daha iyi diyebiliriz. Da bunu istemedim. Ama bu ne alaka? Şunu istedim. Lan bu değil. Lan bu da değil. Oğlum iyice Grinch'e döndüm. Ne oluyor bana? Dur şuradan ten rengimizi değiştirelim. Sanki vampir görmüş de yani sonra 10 ay şoka girmiş insanlar gibiyim. Heh, şöyle açık tenimizi alalım şöyle. Bir güzel. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bir bakalım şöyle neler var neler yok diye. Ha bak bu fena değil mesela. Bunu alabilirim. Sarı ceket. Sarıyı fazla sevmem de neyse bununla idare edelim. Evet, altında bir tane kilot olmamalı. Ne olmalı? Tabii ki de bir don olmalı. Donumuz da bu. Muhteşem bir don. Bence yakıştı ya. Var ya, geçen tur bununla katılsam bence birinci olabilirdim. Şuradan tipimizi değişelim yine. Heh. Şuradan saçımızı alıyoruz arkadaşlar. Oğlum bu bir şey diyeceğim. Bu iyice rockstar'ına döndüm ben. Rockçılara döndüm iyice. Arkadaşlar burada verilen saçlara maruz almak istemezseniz almayabilirsiniz. Çünkü buradaki saçlardan da alabilirsiniz. Yani saç dediğime bakmayın. Yarısı bıyık zaten. Sakal falan. Hoş. Şurada işime yarayacak bir şey var mı? Abi şu kafayı kim ister? Böyle bir kafa mı olur? Noel robotu. Ya bir şey değil mi? Şu an tam krala benzemedim mi? Bence tıpatıp aynısı. Bir dakika. Şu şapka biraz büyük geldi ya. Şimdi diyecekler ki ıy ıy bu şapka ne kadar büyük. Bu şapka kocaman Nasrettin Hoca'nın kabağı gibi duruyor diyecekler. Koş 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 koş. Saçımın içi boş. Gördüğünüz gibi kel. Ne lazım? Tabii ki de bir tane saç lazım. Sarışın yapalım. Sarışın oğlan iş başında. Peki. Başka ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Zaten arkadaşlar buradaki hayvanları ve buradaki şeyleri alamıyorsunuz. Hepsi paralı. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da Nintendo var. Gariptir. 30 saniyemiz kaldı gördüğünüz üzere. Hemen bir tane şey almam gerekiyor. Aslında almam zorunlu değildi de. Zorunlu değil. İstersem alırım. Oo, bence çok şekil kral durdu ya. Tam krala benzedim. Arkadaşlar burada efsanevi saçlar, muhteşem kıyafetler var ama gördüğünüz üzere buraya giremiyorum. Eskiden bir tane bug vardı arkadaşlar. Sürekli buraya koştuğunuz zaman içeri atıyordu sizi ama artık atmıyor. O bug'u kaldırmışlar herhalde. Eski oyunlarda öyle oluyordu. Her neyse arkadaşlar güzellik yarışmamız başlıyor. Evet. Winter, kış, Wonderland. Abi şu müziği kapatacağım. Heh. Winterland'deyiz. Yani muhteşemler diyarı, harikalar diyarı gibi bir yer. Evet, burada jürilerimiz var. İki tanesi erkek, bir tanesi kadın. Evet, yine ilk ben geliyorum. Vay canına. Vay canına, bu yakışıklı kim diyorlar. Bu yakışıklı kim olabilir diyorlar. Merhaba. Bak ağzınızı kırarım, bana yüksek puan verin, tövbe tövbe. Ben size o kadar eleştiri yapıyorum, puan veriyorum, siz bana hiç puan vermiyorsunuz. Evet, burada bir tane şeker kız kendi var. Hadi kıyamadım, yine verdim. Saçının üstünden bir tane gökkuşağı geçiyor. Esigate. Ne biçimsin lan o? Hay. Oğlum nasıl diyeyim? Kararsız kaldım. Her neyse. 2 puan aktıralım buna da. Burada arkadaşlar dediğim gibi daha fazla Roblox'ta Fashion Famous yani güzellik yarışmasının devam 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlara da Fashion Famous dışında oynamamı istediğiniz, tanıtmamı istediğiniz Roblox oyunlarını yazabilirsiniz. Evet. Bilmem ne bilmem ne Karman Çorman isimli kızımız geliyor. Oğlum bu nasıl bir tipsizlik? Arkadaş. Kafasından da boynuz çıkmış. Var ya bir şey değil mi? Her neyse. Oo bak bu güzel olmuş. Adam uğraşmış. Elinin emeğini almış.
Ya bu bence fena değil ya. Rengarenk elbise. Ama yüzünü daha iyi seçebilirmiş. O zaman tam puan verirdim. Evet arkadaşlar, şu an birinci mi seçiliyor bakalım, birinci kişi. Ah be, yine olamadık birinci. Onlar orada halay çekiyor. Ben burada ağlıyorum. Amele gibi çalışıyorum çalışıyorum. Adamlar bana oy vermiyor. Şuna bak arkadaş. Bu kadarcık puanlık mı olur? Her neyse arkadaşlar, bugünkü güzellik yarışmamızın sonuna geldik. Eğer daha fazla Roblox'ta güzellik yarışmasını istiyorsanız bol bol like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.